Kıymetli dostlar, bugünkü konumuz gusül abdesti ve e, gusle mani olan durumlar. Müslümanın iç dünyasının temiz olması gerektiği gibi dış dünyasının da temiz olması gerekir. İşte abdest gibi gusül de esasen hükmî, dini ve bedeni temizlenme ve arınma vasıtasıdır. Ayrıca bu temizlenmenin birçok tıbbi yararlar içerdiği de inkar edilemez. Gusül abdesti ile hayız, nifas ve cünüplük halinin vücutta bırakabileceği maddi bir kalıntı ve bulaşıklar iyice temizlenmiş olur. Ayrıca gusül, cünüplük halinin vücutta yol açacağı yorgunluk ve gevşekliği giderme, bedende yeni bir denge kurma, kan dolaşımını düzene koyma ve kişiyi hükmî kirlilikten kurtararak ibadet atmosferine hazırlama gibi beden ve ruh sağlığı açısından da birçok yararı içinde barındırır. Kıymetli dostlar, öncelikle gusül abdesti nasıl alınır kısaca tarif edelim. Peygamber Efendimiz banyoya girerken sol ayağı ile girerdi. Ayrıca Peygamber Efendimiz banyoya girerken şu duayı okurdu: Allah'ım, şeytanların ve diğer pis şeylerin şerrinden sana sığınırım. Gusletmek, yani boy abdesti almak isteyen bir kişi, niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya diye niyet eder. Cünüplükten temizlenmeye niyet ettim diye kalbinden geçirmesi dahi niyettir. Elleri bileklere kadar yıkadıktan sonra edep yerlerini temizler. Bundan sonra sağ avucuyla ağzına üç kere su alır ve her defasında ağzını boğazına kadar gargara şeklinde çalkalar. Sağ avucuyla burnuna, genzine kadar üç defa su çeker. Her defasında sol eliyle burnunu temizler. Bundan sonra tıpkı namaz abdesti gibi abdest alır. Abdest aldıktan sonra önce başına, sonra sağ, daha sonra da sol omuza üçer defa su döker ve vücudunu yıkar. Suyu her döküşte elleriyle vücudunu iyice ovuşturur. İğne ucu kadar kuru yer kalmaksızın vücudun her tarafını güzelce yıkar. Ayak altında su birikmişse çıkarken ayaklar yıkanır ve sonra sağ ayak ile banyodan çıkılır. Değerli dostlar, bazı konular var ki hiç önemsenmiyor veya yanlış yapılıyor. Belki bilerek veya bilmeyerek. İşte gusül alırken yapmamamız gereken ancak birçok kişi tarafından yapılan hatalardan bazıları şunlardır. Banyoda setri avrete riayet etmemek. Peygamber Efendimiz setri avret kurallarına uyarak banyoya girerken mutlaka avret yerlerini örter ve kesinlikle çıplak olarak banyo yapmazdı. Bizler de Peygamber Efendimiz gibi bu hususa dikkat etmeliyiz.
Suyu israf etmek. Allah Resulü suyu kesinlikle fazla israf etmezdi. Hatta bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır: Akarsuyun kenarında bile olsan suyu israf etme. Banyoda konuşmak. Peygamber Efendimizin banyo adabı ile ilgili bizlere tavsiye ettiği en önemli hususlardan biri de banyoda konuşmamamız gerektiğidir. Küpe ve göbek deliğine suyun geçmemesi. Küpe deliklerinin ovalanarak, dar yüzüğün oynatılarak suyun buralara ulaşması sağlanmalıdır. Gusülde bıyık, saç ve sakal diplerine suyun iyice işlemesi için ovuşturulur. Göbek boşluğu da dikkat edilerek yıkanır. Kadınlarda uzun veya örgülü saçların bütünü ıslanması gerekmez. Bu durumda kadın gusül için saçının örgüsünü açmak mecburiyetinde değildir. Gerekli olan saçın diplerine suyun ulaştırılmasıdır. Saçlarda kuru yer kalsa bile saç dipleri ıslandıktan sonra gusül geçerli olur. Erkeklerde durum böyle değildir. Çok uzun veya örgülü de olsa erkekler saçlarının tamamını yıkayıp ıslatmalıdırlar. Çünkü saç erkekler için zinet değildir. Kirli dişlerle gusül almak. Dişlerimizde kalan yiyecek kırıntıları suyun geçmesine engel olma ihtimali söz konusu olduğundan ihtiyaten gusül abdesti almadan önce misvakla veya diş fırçasıyla dişlerimizi temizlemeliyiz. Banyoda idrar yapmak. Banyoda idrar yapılmaz. Peygamberimiz bu hususta önemli durur. Sizden biriniz banyo yaptığı yere idrar etmesin. Sonra bu idrar ettiği yerden abdest almasın. Vesvesenin çoğu bundan ileri gelir buyurmuştur. Vücudumuzda boya, oje ve benzeri şeylerin bulunması. Tırnaklarımızın veya elimizin üzerinde birer ince tabaka teşkil eden ve altlarına suyun gitmesine mani olan boyalar guslün sahih olmasına engeldir. Bu yüzden gusülden önce bu gibi durumlardan temizlenmemiz gerekir. Ancak boyacıların veya sanayide çalışanların iş icabı tırnaklarında kalan boyalar zaruret sebebi ile eğer çıkmıyorsa abdestlerine zarar vermez. Çok uğraşıp olayı vesveseye çevirmek de doğru değildir. Banyoyu kirli bırakmak. Banyo, gusleden kişi tarafından güzelce temizlenir. Nahoş görüntülere meydan verilmez. Sabun, saç ve pis su artıkları giderilir. Kirli olarak bırakılmaz. Çünkü kendi maddi manevi temizliğimize önem verdiğimiz gibi çevremizi de bu hassasiyetle korumalıyız. İşte bu yukarıda saydığımız şeyler gusle manidir. Bu yüzden bu konularda hassas olmalıyız. Unutmayalım ki Allah temizdir, temiz olanları sever.